Evet, ikinci parta hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Çünkü birinci partta doldu. dokuz dakika on dakikalık bir kayıttı. Devam edelim kaldığımız yerden. Buradan bize istediği şey nedir? Ee, DeepNet aynısını sadece L Y olarak tanımla diyor. DeepNet nokta layers olarak göster. DeepNet layers'ı göster. Submit dedim. Kontrol etsin. Yanlışımız varsa da en azından devam ederiz. Tamam. Bunu bu şekilde gösterdi. Datalarını gösterdi. Workspace kısmına bir şey ekliyor mu? DeepNet olarak ekledi. I Y olarak tanımladı. Bu tarafta bir sıkıntımız yok. Devam edelim. İkinci kısma task ikiye geldiğimizde bizden istediği şey nedir? InLayer. InLayer kısmını diyor. <clears throat> Bu şekilde tanımla. Neye göre tanımla diyor? Ee, L Y Y burada üç vermiş. Layer birmiş. Burada da layer olduğundan layer bir vereceğiz herhalde. L Y bir verelim. Submit olarak bir kaydedip kontrollerini sağlayalım. Tamam, bu da doğru arkadaşlar. Devam edelim. Task üçe geldik. Task üçte bizden istediği şey nedir? Task üçte de aynısının input size'ını istiyor bizden. <clears throat> InLayer kısmını yazdım. Input size'ını demiş. Neye göre? I N S Z'ye göre demiş. Tanımla demiş. I N S Z olarak tanımla. Kaydet. Kontrollerini sağlayalım. Kaydedelim. Tamam, I N S Z bir çarpı üçten iki yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört yukarıla aynı tuttu. Tamam. Next test dedim. Bir görsel geldi ekrana. Görselde M kısmı burası, N kısmı burası. Renk anlamında bura. Devam edelim. Şarjımız azalıyor. Takacağım birazdan. Task dörde geldik. Task dörtte bizden istediği nedir? Ee, out layer'ın diyor. L Y'sini diyor. Layer diyor. Ee, L Y'yi diyor. Neye göre? End. Sağ taraftan datasından without colored bitirmemizi istiyor. Neye göre? Output'a göre end. End'ini koyduk.
Bir kontrol edelim. Virtual code. Tamam. Exit kısmını yaptık. Code kısmını yaptık. Devam ediyoruz. Task beş kısmına geldik. Task beşte bizden istediği nedir? <clears throat> Outlier diyor. Ee, classes'a göre diyor. Nokta classes. Kategori names'e göre tanımla diyor. Bunu yazdık. Soru eşittirini koyduk. Submit deyip kontrollerini sağlayalım. Sağ tarafa nasıl olarak düşecek. Tamam. Bine bin oldu. Next dedik. Select diyor, next. Hangi kısımdayız? İkinci kısımdayız. İkinci kısma gelmişiz. Buradan bizden istediklerini gösteriyor. Bunu buna göre sıfır yedi sıfır bir sıfır iki. Tamam, zaten şeyde anlatarak daha iyi anlayacağımızdan dolayı devam ediyorum ben. Ee, başta bir anlayalım. Burada file sıfır bir getirmiş. I M S show deyip ekrana resmi göndermiş. Bizden istediği nedir? Plate birin diyor. Pre'in diyor yani. Plate birin diyor. Ee, classify ne? Ee, neye göre? Net ve image'ine göre koy demiş. Net virgül img olarak getir demiş. Sources kısmı nerede? Nerede? Onu eklemedik. Sources plate birini ekledik zaten de. Bize de plate bir istememiş ki. Sadece breed eklemiş. O yüzden biz de breed'ini yazıyoruz sadece. Ama yukarıdakine göre parantez açmış. Kare parantez. Yukarıda iki işlenmemiş. S R C'si de var yani. Sorucu kısaltmış herhalde burada. S R C C B S olarak kaydet demiş. Ee, ama burada S C B S demiş. Bir de chorus demiş. Modif mod dediğimiz zaman getirdim ekrana, getirdi. Tamam, doğru mu? Doğru olması lazım. Aynen doğru. Next dedik. Devam ediyoruz. Ee, task kısmına girdik. Task iki kısmındayız.
Task iki kısmında e, bar getirip S C R S kısmını yapıp submit diyorum. Beam port scores demiş. Burada bir yanlışlık yaptık. Onun kısmı da nerede yanlış yaptık? <clears throat> Bar scores barı diyor scores olarak tanımladım çünkü. Yukarıda task birde scores diye tanımladığımız için. Task üçe geçtik arkadaşlar. Doğru olduğundan devam ediyoruz. Tablo kısmına dökecek burada da. Task üçte ne demiş? High scores'ını demiş. Eşittir demişiz. Ee, scores ee, neyden? True value'ye büyük sıfır birden demiş ama. Büyük sıfır nokta sıfır birden demiş. Bunu bu şekilde tanımlamış. Submit deyip deniyoruz hemen arkadaşlar. Yanlışsa en azından doğrusunu görürüz. Şu tabloya gelmesi lazım. Heh, geldi. Bak şuradaki kısmı gördünüz. Devam ediyoruz. Buradan bizden istediği şey nedir? Task dörtte barın demiş. Scores'ını ee, high scores'a göre e, sıfır sıfır birlik bir kısımla ayarla demiş ama zaten sıfır sıfır birlik yeri high scores olduğundan high scores ekledik. Tabloda böyle inişli çıkışlı bir şey olacak görüntü. Aynen bir iki üç olarak gözüktü zaten. Devam ediyoruz. Task beşimize geçtik arkadaşlar. Task beşte bize ne demiş? Levels'ını demiş. Hmm, Kategori names'e göre demiş.
Kategori names'i neydi? Yukarıda ne diye tanımlamıştık? Kategori names'ini yukarıda workspace kısmında ne diyor? Kategori kısmını tamamladık mı? Kategori names'ini tanımlamışız. Bir indi. Tamam. O zaman bizim burada yapmamız gereken kategori names'ini hmm, high scores'a göre tanımlamamız lazım. Deniyoruz hemen arkadaşlar. Altında böyle yazılar olması lazım. Bizim istediğimiz şu bir, iki, üç, dördü kaybetmemiz. Aynen. İstediğimiz şekilde de geldi. Next text deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Modülümüz bitti.